Keçi boynuzlarımızı topluyoruz. Biz buna hem haraç deriz. Böyle ağacı da bu. Kocaman maşallah. Bak böyle topluyoruz, atıyoruz. Bunu değirmene götürüp çektiriyoruz. Ununu yapıyoruz. Kekte, pastada kullanıyoruz. Bir de pekmezini yapıyoruz. Taşta kırıyoruz. Pekmezi oluyor. Çok güzel keçi boynuzu pekmezi. Bunu böyle kırıp yiyorsun da. Bunun çayı da olur. Astıma, bronşite iyi gelir. Çok da güzel yumuşacık balı da var. Bu çok şifalı bir meyve. Yapamadıklarımızı da böyle değnekle düşürüyoruz. Yetişemediklerimizi daldan çıkıyoruz. Böyle. Bak böyle döküyoruz. Böyle güzel de dökülür bu. Haracımızı topladık. Bak böyle mavi muşambanın üstüne koyduk. Buradan çuvala dolduruyoruz. Depomuza koyuyoruz. on iki ay bu bizim elimizde duruyor. Hem ununu yapıyoruz, bekmezini yapıyoruz. Bu tam bir böyle şifa kaynağı. Aşılısı bu. Böyle çok güzel. Şifa dolu bunun içi. Her hastalığa iyi gelir bu.